Merhabalar, hoş geldiniz. Ben şimdi içli köftenin tanıtımını yapacağız. Bulgurumuz, irmiğimiz, bu dövülmüş etimiz. Tokmakla biz bunu özel olarak dövüyoruz elimizle. Bu da kıymamız, içine konulacak kıymamız. İçindekiler etimiz, soğan var içinde, baharatımız, salçamız. Şimdi bulgurunu döküyorum. İrmiğini çok koymuyoruz. Tuzumuz. Dövmemiz, et dövmemiz. Etin dışı kırmızılığını et dövmeden alıyor. Etin kendisi kırmızı ya. Yoğurmaya başlıyorum. Çiğ köfte yoğurur gibi. Kırmızı rengi almaya başlıyor. Yoğurması bitti. Açmaya başlayacağız. Şöyle aldım avucum kadar. Avuç içim kadar. Şöyle açacağım. Tepeleme 2 kaşık dolduruyorum. Ağzına bir. Toplayacağım. Döverek. Evet. Şoklaması 2 dakika kadar şokluyoruz onları. Alıyoruz. Sonra bezin üzerine açacağız. Nemini alacağız. Nemini aldıktan sonra soğutuyoruz. Izgaraya koyuyoruz.